İlimizde Kuraş Şampiyonası'nı gerçekleştirdik. Yaklaşık dört yüz tane sporcuya ev sahipliği yaptık. Gerçekten çok güzel, çok heyecanlı maçlara sahne oldu. Zaten hep beraber takip ettik. Federasyon As Başkanımız geldi. Çok memnun ayrıldılar burada. İnşallah daha ileriki zamanda ilimize faaliyet verecekler. Bu konuda sözünü de aldık. Nasip olursa ilk olarak on dört on yedi Ocak tarihlerinde okullar arası voleybol turnuvasını yapacağız. on bir ilden katılım olacak. on iki tane kadın takımı, on bir tane de erkek takımı. Yaklaşık o da üç yüz dört yüz tane sporcumuza ev sahipliği yapmış olacağız. Burada tabii bunların yanında, sporcuların yanında aileleri de ilimize geliyorlar. Çocukları takip ediyorlar. Bu esnada bu ilimizde hem sosyal hem kültürel hem ekonomik olarak esnafımıza canlılık katacak ve alttan yetişecek bizim kendi öğrencilerimize, çocuklarımıza da rol model oynamış olacak. Spor şehri Kütahya mottosunda gerçekten her geçen gün bir adım daha ileriye doğru gidiyoruz. Bunun akabinde de yirmi yirmi altı Ocak'ta işitme engelliler futsal müsabakalarını gerçekleştiriyoruz. Burada da Türkiye müsabakaları, Türkiye şampiyonasını yapıyoruz. Gençler gelecek buraya da. Yine aynı şekilde dört yüze yakın bir sporcumuz var. Biz bu gençlerimizi üç yüz yirmi kişiyi kendimiz yurtlarımızda barındırıyoruz. Diğer kalanlar da dışarıda kendileri kalıyorlar. Burada da yine şehrimize büyük katkı sağlayacağına eminiz. Tabii spor mottosu kapsamında bu faaliyetlerimiz burada bitmeyecek. Bunun akabinde de Ağustos ayında modern pentathlon faaliyetleri olacak. Nasip olursa onun da sözünü aldık. İlana çıktı o da. Orada da ortalama beş branşta okçuluk, atıcılık, atletizm, yüzme gibi alanlarda aynı anda yapacak, gerçekleşecek. Şu anda görüştüğümüz federasyon başkanlarımız var. İnşallah bu yazı ve bu yılı dolu dolu bir spor şehri olarak hizmet edeceğiz. Planlamamızı bu doğrultuda yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz. iki bin yirmi beş yılında inşallah çok hızlı bir giriş yapacağız. Zaten Ocak'tan itibaren iki tane büyük bir organizasyon aldık. Bunun akabinde de diğer organizasyonları da sözlerini aldık. Şimdiden söylemek istemiyorum ama kesinleştikten sonra sizlere bu müjdeleri de paylaşacağız. İki organizasyondan Ocak ayında giriş yapacağız. Kütahya Valiliğimizin himayesinde gerçekleştirdiğimiz bu organizasyonların ilimize katkı sağlayan Sayın Kütahya Valimiz Musa Işın'a teşekkür ediyorum. Milletvekillerimiz gerçekten organizasyonları alma konusunda federasyon başkanlarımızdan yeri geldi elçi oldular bizim adımıza. Burada milletvekillerimize de şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum. İnşallah çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yapacağız. Şimdiden gelen sporcularımıza başarılar diliyorum. Biz Kütahya halkı olarak misafirperverliğimizi gelen tüm sporcularımıza ve ailelerimize göstereceğime inancım tamdır. Teşekkür ederim arkadaşlar.